Evet, yine kaygı bozukluğunda sık rastlamış olduğumuz bulgulardan ve panik bozuklukta sık rastladığımız bulgulardan bir tanesi ise depersonalizasyon, yani Türkçesi yabancılaşma, kendi kişiliğinden farklıymış gibi bir algı bozukluğu esasında ve derealizasyon dediğimiz bir yabancılaşma hissi. Genelde hastalarımız şöyle anlatır: hocam ben içimdeydim ama ben içimden çıktım, sanki tepeden tüm dünyaya ve kendime bakıyorum. Sanki o an yabancılaştım, flulaştım, böyle beyin gider ya, böyle biraz büyüdü, farklı gibi geldi. Bunu nasıl yorumluyorsun dediğimiz zaman da genelde hocam herhalde ben çıldırıyorum, herhalde gidiyorum. Esasında burada yaşamış olunan sadece bir algı problemi. Peki ne oluyor da depersonalizasyon bozukluğu? Depersonalizasyon bozukluğu esasında anksiyete, yani kaygı bozukluklarının en fazla rastladığımız olayıdır. Asla şizofrenide rastlanabileceği gibi çok az, çok farklı bulgularla ortaya çıkabilen bir durumdur. En fazla rastladığımız yer esasında kaygı bozukluklarıdır, panik bozukluktur. Bir diğerine epilepsi, sara nöbetleri. O yüzden bir EEG çektirilmesi gerekebilir. Bunların hepsine bakıldıktan sonrasında en fazla sebep bu. Peki derealizasyon ve depersonalizasyon, yani yabancılaşma ve bir algı bozukluğu nasıl olur? Kaygı anında beynimiz iki şey yapar. Bunlardan bir tanesi, sürekli olarak depresyondaysanız diyelim, geçmişi odaklayarak geçmişe bir anlam getirmeye çalışır. Sen ne kadar beceriksizsin, ne kadar kötüsün, geviş getirir gibi sürekli bunu yapar. Eğer bunları dinlerseniz depresyonun esiri olursunuz. Yani çırpındıkça o bataklığa daha çok batarsınız. Bu size kurulmuş olan bir tuzaktır. Endişe ise tamamen gelecekle ilgili olan belirsizliği yok etmek için beyin o araları doldurmaya çalışır. Esasında beyniniz sizi korumaya çalışıyor. Kaygı anında beyin o kadar hızlı bir şekilde çalışır ki o sırada o algı problemleri, yabancılaşma hisleri ortaya çıkar. İşte kaygı bozukluğu olan insanların dediğim gibi önemli olan düşüncelerimiz değil. Bu düşüncelere vermiş olduğumuz değerler ve bu değerler neticesinde yapmış olduğumuz davranışlardır bizi hasta eden. O yüzden bu değerlere göre davranacak olursak işte o zaman hasta oluyoruz. Çünkü herkes yabancılaşma hissi hissedebiliyor. Peki yabancılaşma hissi hissedebilen herkes gerçekten çıldıracağım diye düşünüyor mu? Hayır değil. Ben de kendi hayatımda yabancılaşma hissi hissettim. Ama hiç öyle bir şey düşünmedim. Fark neydi? Fark şu: birbirimiz arasındaki yorumlama. Bu olmasın diye ortamlardan kaçtığında ise artık işte o zaman depersonalizasyon korkusu, yabancılaşma korkusuyla yaşayan bir panik bozukluk hastası oluyoruz maalesef.